Herkese tekrardan merhaba. First Global Erge'den Uğur Yurtsever ben. 18 Ağustos Pazartesi günü yeni bir haftada tekrardan birlikteyiz. Global piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor bunlar hakkında yorumlarımızı yapacağız. İlk etapta dolar endeksine baktığımızda yine 98 seviyesinin dibinde olduğunu görüyoruz. Buna bağlı olarak geri çekilmeler yaşansa da tekrardan bir toparlama eğilimine girdi. Cuma günü Trump ve Putin görüşmesinin ardından dolar endeksinde hafif bir böyle bir gevşeme gibi görülmüş olsa da tekrardan dediğimiz gibi toparladı. Bu hafta büyük ihtimalle çok bir fiyat hareketinin yaşanmasını beklemeyeceğiz. Çünkü bu hafta ekstradan önemli veriler yok. Bugün sadece önemli bir durum olacak. Trump ve Zelenski görüşme gerçekleştirecek. Bunu Avrupalı liderlerle birlikte gerçekleştireceği söyleniyor. Liderlerin kim olduğu açıklanmadı fakat Ursula von der Leyen katılacak bu Avrupa Birliği Komisyon Başkanı olarak. Bunun dışında birkaç tane daha Avrupalı liderlerin katılacağı söyleniyor. Fakat bunların daha dediğimiz gibi isimleri açıklanmadı. Bu görüşme sonrasında artık bir barış görüşmesi olacak mı? Bu iki lider arasında, yani Putin ve Zelenski arasında buna bakacağız. Eğer iki tarafın da anlaşmaya yakın bir yerde bir anlaşması olursa diyelim artık, buna göre daha çok piyasada belirgin şeyler olacak. Putin'in çünkü açıklaması şuydu: Ukrayna'da çözüm için çatışmanın nedenleri ortadan kalkmalı şeklinde bir şey söyledi toplantı sonrasında. 2 saat 45 dakika sürdü bu toplantı. Bunun ardından konuşan Putin de dedi ki çatışmanın temel sebeplerinin ortadan kalkması gerektiğini söyledi. Putin Rusya'nın endişelerinin dikkate alınmasını gerektiğini belirtirken Ukrayna'nın güvenliğinin sağlanması konusunda Trump'a katıldığında bildirmiş oldu. Trump'ta ilerleme var, tam anlaşma yok şeklinde bir açıklaması var. Henüz tam olarak anlaşamadığımız birkaç önemli konu da var ancak bazı ilerlemeler kaydettik. Anlaşma sağlanana kadar anlaşma olmamıştır şeklinde söylemlerini dile getirdi. Barışın peşinde temalı 3'e 3 formatındaki görüşme sonrası Alaska'nın Anchorage kentindeki basın toplantısına konuşmaya devam etti. Bu toplantı çok verimli geçti. Gerçekten büyük ilerleme kaydettik. Birçok konuda anlaşmaya vardık ancak henüz dediğimiz gibi birkaç konuda anlaşmaya varamadık. Putin'in istediği birazcık daha büyük ihtimalle toprak almak, özellikle nehir kısmının gerisinde toprakları almak istiyor ki biraz daha böyle hem siyasi hem jeopolitik anlamda Rusya'nın işine yarayacak bölgeleri almak istiyor. Zelenski de toprak kaybetmek istemiyor. O nedenle hani bu konu eğer aşılamazsa o zaman bir anlaşmanın olmasını maalesef bekleyemeyiz. O nedenle durumlara bakacağız. Bugünkü konuşmadan sonra Trump-Zelenski zirvesinden sonra neler olacak, nasıl bir yol izlenecek bunu görmüş olacağız. Trump da bunun üzerine bir sonraki toplantıları için hani Putin ve Zelenski için müzakere edemem bu konuda ama gerekli ortamı sağlayabilirim, gerekli müzakere ortamını sağlayabilirim şeklinde bir konuşması oldu. Daha kesin sonuçlar, olası bir ikinci görüşmenin daha kesin sonuçlar doğurabileceğini aktararak bundan memnun değilim, bu konuda çok zaman, enerji ve para harcamak istemiyorum, bunu hemen sonuçlandırmak istiyorum şeklinde bir açıklaması da oldu ve seçilmemiş olsaydım Dünya 3. Savaş'ın 3. Dünya Savaşı'nın eşiğindeydi şeklinde bir söylemde de aynı şekilde bulunmuş oldu ve şöyle bir durumda söz konusu. Bu anlaşmayı sağlaması halinde eski ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın onu Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğine ilişkin bir açıklama üzerine de bu çok hoş, onu yeniden sevmeye başlayabilirim diye de söyledi. Bunun dışında ekstra önemli gördüğümüz şeylere biraz da şeye bakalım, direkt haberlere dalmış gibi olduk Putin görüşmesiyle birlikte, bu liderlerin görüşmesiyle birlikte. Şimdi dolar endeksi dediğimiz gibi 98 seviyesinde, euro dolar tarafı 1.16.70'li seviyelere kadar özellikle şu anda düşüş gerçekleştirdi. 1.16.15 seviyesi bizler için birazcık daha önemli olacak. Burası önemli bir destek. Bu desteği eğer aşağı yönlü kırarsa o zaman gevşeme devam edebilir. Bunun için de dolar endeksinin ekstradan bir yükselmesi lazım. Sterlin dolar tarafı şu anda 1.35.30 seviyelerinde. 1.35 bizim için önemli bir direnç. Dolar endeksi eğer biraz daha değer kazanmaya devam ederse, buradaki destek kırılırsa o zaman aşağı yönlü dediğimiz gibi beklentiler devam edebilir. Dolar Japon yeni güzel bir düşüş eğilimindeydi fakat tekrardan bir toparlama durumuna girdi. Şu anda 147.400 seviyelerinde fiyatlanıyor. 147.500 önemli. Eğer bunun üzerine çıkarsa daha da yükselecek diye düşünüyoruz ama temennimiz artık Japonya'nın da, Japonya Merkez Bankası'nın da 50 baz puanlık bir faiz artışına gitmesi. Çünkü değer kaybediyor. Şu anda dolar Japon yeninin özellikle euro dolar ve sterlin dolar bu kadar yükselirken, bu kadar yüksek seviyelerdeyken 147 seviyelerinde olması Japon yeni tarafı için biraz daha negatif. Yani görmeyi beklediğimiz seviyeler aslında şu anda görmüş olmamız gereken seviyeler 145'ler, 145'in altı belki de. Ama maalesef bunu göremiyoruz çünkü Japonya tarafında bir faiz artışı henüz gerçekleşmedi. Japonya Merkez Bankası Başkanı bunun 2026 senesi içerisinde olması gerektiğini söylemişti ama Scott Bessent da geçen hafta bahsetmiştik, bir açıklamayla artık Japonya'nın bir faiz artışına gitmesi gerektiğini de söylemişti. Buna bakacağız. Nasıl bir yol izleyecekler? Bunu göreceğiz. Eğer faiz artışı yapılırsa o zaman 145 seviyeleri Japonya tarafında çok rahat görürüz diye düşünüyoruz. Bunun dışında şu anda altına baktığımızda 3350 seviyesinin altında. Bu hareketleri yapıyor, yükseliyor, alçalıyor, belli bir denge arayışında. Bu seviyeler yine bir nebze altın tarafı için pozitif diyebiliriz. Şu anda 3350 seviyesinin altında olmasına rağmen fakat yani 3340'ı şu anda 3335 seviyelerine kadar gelmezse o zaman yükselişler devam edecektir. Buralara kadar olan geri çekilmeler bizler için alım fırsatı olacak. Onun dışında eğer bunun da altına sarkarsa 3320'lere kadar bir yolumuz olduğunu düşünüyoruz. Şu anda eğer barış anlaşması gerçekleşmezse, buna dair iyi bir ilerleme kaydedilmezse o zaman altın tarafı yükselir ama bir barış olursa bu sefer düşüş yaşamasını altının bekliyoruz. Gümüş tarafı da şu anda 38 dolar seviyesinin üzerinde, bu gayet iyi bir seviye. Bu seviyenin altına sarkmadığı sürece olası geri çekilmeler alım fırsatı olacak. Geri çekilirse de 37.80'lere kadar bir düşüş yaşayabilir. Buralara kadar olası geri çekilmelerde yine aynı şekilde alım fırsatı olacak. Brent tarafı şu anda Trump-Putin görüşmesi sonrasında biraz düştü. Çin'e uygulanacak olan biliyorsunuz ki ABD tarafından Çin'in Rusya petrolü aldığı için, Rus petrolü aldığı için bir yaptırım uygulayacağını söylemişlerdi. Bu şu anda biraz daha ertelendi. Ne kadar ertelendi? Hemen çok kısa bakalım. Ne kadar ertelendiğini söylemiyor. 27 Ağustos'ta Hindistan'a uygulanan vergiler iki katına çıkacağı söylenmişti. Bunun dışında ertelendi. 2 ya da 3 hafta olarak şu anda söyleniyor. 2-3 hafta içerisinde tekrardan eğer bir bunun haricinde bir durum söz konusu olmazsa yaptırım uygulanabileceğine dair bir söylemler var. O nedenle şu anda petrol tarafı 65 seviyelerinde, 65'in altına eğer sarkarsa o zaman 63'lere kadar bir yol olabilir diye düşünmekteyiz. Şu anda Brent tarafı biraz daha riskli bir bölgede olduğunu söylemek mümkün olacak. Hisse senetleri geçen hafta çok iyi olmayan seviyelerde kapattı. Çoğu artıda olmasına rağmen tam olarak istenildiği gibi bir güçlü yükselişler yaşanmadı, güçlü kapanışlar gerçekleşmedi. Nasdaq da zaten rekor seviyelerden sonra kademeli bir şekilde düşüş yaşadı. Şu anda 23.700 seviyelerinden fiyatlanıyor. Daha da geri çekilme potansiyeli olabilir ama 23.500 bizim için önemli bir destek. Bu desteği aşağı yönlü kırmazsa 23.500 ile 24 arasındaki bir bantta yine yatay bir şekilde fiyat hareketine devam eder diye düşünüyoruz. Bunun doğrultusunda eğer aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşecekse bu da piyasadaki risklerden kaynaklı olacaktır. O nedenle Nasdaq tarafında şu anda bugün içerisinde birazcık yükseliş bekliyoruz. Bakalım görüşme sonrasında artık piyasa buna nasıl bir tepki verecek, buna bakacağız. Bitcoin tarafı da şu anda çok iyi bir seviyede değil. 115 seviyelerinde şu anda fiyatlanıyor. Sert bir düşüş gerçekleşti özellikle gece açılışından sonra. <clears throat> 115 seviyesinin üzerinde kalıcılık sağlaması bir nevi pozitif olacak. 115-120 arasındaki bantta yatay fiyat hareketine devam edecektir diye düşünüyoruz. Özellikle risk iştahı şu anda biraz daha azalmış durumda. Buna bağlı olarak eğer 115.000 seviyesi kırılırsa da 110 ile 115.000 arasındaki yatay bant aralığında fiyat hareketine devam edecek diye düşünmekteyiz.
Bunun dışında ekonomik takvimde bugün hiçbir şey yok. Saat 12'de ticaret dengesi açıklanacak Avrupa tarafından. Buna bağlı olarak bu hafta içerisinde neler var? Yarın Salı günü ABD'den 15.30'da inşaat izinleri var. Atlanta Fed GDP Now verisi açıklanacak. 21.10'da FOMC üyesi Bowman'ın bir konuşması var ve 23.30'da Amerikan Petrol Enstitüsü'nün haftalık ham petrol stokları verisi yayınlanacak. Bu da dediğimiz gibi eğer beklentilerin çok üzerinde veyahut da çok altında bir veri açıklanırsa petrol tarafında ciddi hareketler söz konusu olabilir. Çarşamba gününe geldiğimizde Japonya tarafından gece 2.50'de ticaret dengesi verisi açıklanacak. Saat 9'da İngiltere tarafından tüketici fiyat endeksi verisi açıklanacak. Şu anda beklenti 0,1 oranında bir önceki aya göre yükseliş yaşaması. Almanya TÜFE'de aynı şekilde beklentiye bir önceki veriye paralel gelmesi bekleniyor. 10.10'da Lagarde'ın bir konuşması var. Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın tüketici fiyat endeksi saat 12'de açıklanacak. 17.30'da Enerji Bilgi İdaresi'nin ham petrol stokları verisi olacak. Saat 21'de FOMC'nin toplantı tutanakları verisi var ve 22'de de FOMC üyesi Bostic'in bir konuşması olacak. Çarşamba günü de bu şekilde kapatacağız. Perşembe günü Jackson Hole Sempozyumu başlıyor. Her yıl düzenlenen Merkez Bankaları başkanlarının katıldığı sempozyum Perşembe günü itibariyle başlayacak. Cuma ve cumartesiye de sarkacak diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Saat 03.30'da Japonya tarafından hizmet PMI verisi açıklanacak. 10.30 Almanya tarafından, 11'de de Avrupa tarafından hizmet PMI verilerimiz var. 11.30 İngiltere için açıklanacak. 15.30'a geldiğimizde de işsizlik haklarına yararlanma başvuruları verimiz var. 16.45 üretim PMI verisi, hizmet PMI verisi ABD tarafından açıklanıyor ve 17'de de ikinci el konut satışlarıyla Perşembe gününün önemli verilerini görmüş olacağız. Cuma gününe, haftanın son gününe geldiğimizde 02.30'da yine Japonya'dan ulusal tüfe verimiz var. Saat 3'te yine Jackson Hole Sempozyumu aynı şekilde gerçekleşecek. 9'da perakende satışlar İngiltere tarafından, 9'da yine Almanya tarafından büyüme verisi açıklanacak. Büyümenin beklenti bir önceki veriye paralel gelmesi bekleniyor. 17'de Powell'ın konuşması var ve 20'de de Baker Hughes sondaj kuyusu sayısıyla bugün de kapatacağız. Cuma günü haftayı kapatacağız. Dediğimiz gibi cumartesi günü de aynı şekilde devam edecek Jackson Hole Sempozyumu. 19.25'te de Bailey'nin konuşması var ve 19.25'te Lagarde'ın konuşması gerçekleşecek. Bunların doğrultusunda piyasalarda bu hafta içerisinde dediğimiz gibi ekstradan önemli veriler yok. PMI verilerimiz var. Ondan sonrasında büyüme verileri açıklanacak ve bu haftayı da biraz veri üzerinden çok fazla gitmeyeceğiz diye düşünmekteyiz birkaç önemli veri dışarısında.
Petrolle ilgili bilgileri anlattık, söyledik, konuştuk. Sonrasında Rus petrolü tarifesi ertelendi Çin'e diye aynı şekilde bundan da bahsettik. Şu anda Putin'in Ukrayna ile barış görüşmeleri olacaksa nasıl olacak, bunun hakkında bugünkü toplantıda biraz daha detaylar belli olacak. Şimdi Jackson Hole Sempozyumu başlıyor dedik. Tahvil piyasası şu anda Powell'ı bekliyor. Cuma günü Jackson Hole'da düzenlenecek yıllık Merkez Bankacıları Sempozyumunda yapacağı konuşmaya çevrilmiş durumda gözler. Tahvil piyasalarında bu hafta kritik bir dönemece girilecek. Son yıllarda Fed Başkanı'nın piyasayı hareketlendiren politika açıklamaları yapmak için kullandığı bu toplantı bu kez de politika belirsizliğinin yüksek olduğu bir döneme denk gelmesinden ötürü büyük bir önem taşımakta. Powell'ın vereceği mesajların Eylül ayında bir faiz indirimi bekleyen piyasalar için belirleyici olması bekleniyor. Şu anda beklentiler hala 25 baz puan bir faiz indirimi gerçekleşmesi yönünde. Eğer bu yaşanırsa zaten piyasalarda dolar endeksi özellikle ciddi bir düşüş, geri çekilme görürüz. Bunun öncesinde ama zaten faiz indirimi fiyatlanması büyük ihtimalle olacak. Powell bu sempozyumda konuştuktan sonra eğer güvercin konuşursa, faiz indirimlerine Eylül ayında başlanabileceğine dair bir sinyal verirse o zaman dolar endeksine direkt olarak aşağı yönlü fiyat hareketlerini görürüz. Çünkü piyasa her zaman veriyi önceden fiyatlar. Bir beklenti varsa bu beklentiyi zaten öncesinden fiyatlamış olur. Şu anda 25 baz puanlık bir faiz indirim beklentisi hala aynı şekilde dediğimiz gibi devam ediyor. Bunun doğrultusunda da fiyat hareketlerini buna göre yaşayacağız. O nedenle öncesinden bir aksiyon almak bizler için önemli olacak. Bunun dışında teknik kısımları birazcık daha girecek olursak şu anda bugünkü beklentimiz ne? Bugünkü beklentimiz dolar endeksinin biraz daha bu Trump Zelenski konuşmasından sonra düşüş gerçekleşmesi olacak. 97-60'lara kadar özellikle bir düşüş gerçekleşmesini bekliyorum. Tam burada bulunan bir tane desteğimiz var. Şunu da hatta şunu şuraya çekelim. 97-62 seviyesi bizim için önemli. Buraya kadar bir düşüş yaşamasını bekliyoruz. Bu durum söz konusu olduğunda Euro dolar tarafı 1.17'li seviyelerin üzerine çok rahat artar. 1.17-200'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirir. Sterlin dolar tarafı için de 1.35 400 seviyelerinde şu anda. 1.36'ya kadar belki yükseliş yaşamayabilir ama 1.35-80'lere kadar özellikle yükseliş gerçekleştirmesini bekliyoruz, bekliyor olacağız. Dolar Japon yeni de 146'lara kadar düşüş gerçekleştirebilir dolar endeksinin gevşemesine bağlı olarak. Altın tarafı 3320'lere kadar özellikle bir düşüş potansiyeli bulunduruyor ama 3350 seviyesinin üzerinde böyle bir daha iyi bir kalıcılık sağlayabilirse, daha iyi bir hacimli yükselirse o zaman Daha yüksek fiyatları görebiliriz. 3370'leri özellikle görmemiz mümkün olabilir. Gümüş de şu anda 38'in altına inmiş durumda. 38'e şu anda tekrar yine çıktı. Bu seviyelerde dediğimiz gibi 37.80'lere kadar özellikle maksimum geri çekilme yaşamasını bekliyoruz. Onun dışında çok da fazla değer kaybetmesini açıkçası beklemiyoruz. Brent tarafı için dediğimiz gibi 65 seviyesi önemli. Bu seviyenin altına inerse burada bir 4 saatlik mum eğer bırakırsa o zaman aşağı yönlü beklentiler birazcık daha devam edecektir. Onun dışında yukarıda 66 seviyesi var. 66'nın üzerine çıktığı takdirde daha da iyi bir fiyatlandırmaya sahip olacak diye düşünüyoruz. Nasdaq dediğimiz gibi 23.500 önemli. Bu seviyenin altına sarkarsa o zaman geri çekilmeler birazcık daha devam edebilir. Oradan büyük ihtimalle tepki alımlarının gelmesini, maksimum geri çekilme olarak söylüyorum. Tepki alımlarının gelmesini sonrasında tekrardan 23.500 ile 24 arasındaki yatay bant aralığında biraz daha yükseliş gerçekleştirmesini bekliyoruz. Bitcoin tarafı da şu anda dediğimiz gibi 115'te. Bu seviyenin altına sarkarsa 110-115 arasında, 115'in üzerinde kalmaya devam ederse 120-115 arasında bir yatay bant aralığında fiyat hareketinin gerçekleşmesini bekliyoruz. Bunun dışında anlatacağımız, bahsedeceğimiz herhangi bir şey de kalmadı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar diliyorum.